Bugün görüşecek miyiz? Dışarıdayım, biraz vaktim var. Alo.
Alo Zeynep, seni dün de aradım ama ulaşamadım. Nasılsın?
Müsait değilim şimdi. Acil mi?
Evet, çok acil. Seninle hemen görüşmemiz lazım.
Yani şimdi benim işlerim var ama.
Tamam o zaman işin neredeyse söyle, ben oraya gelip alayım seni.
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yüz yüze konuşacağız Zeynep. Neredeydin sen tam olarak? Tamam, tamam. Ben hemen geliyorum. Beni kırmadığın için teşekkür ederim Zeynep.
Önemli değil de bu kadar acil ne vardı merak ettim.
Bir yere gidelim, uzun uzun konuşacağız.
E şimdi konuşsak olmaz mı? Ya benim işim vardı çünkü.
Eminim benim söyleyeceklerim senin işinden daha önemlidir. Konuşacaklarımızdan önce şunu bil. Sana soracaklarıma ne cevap verirsen ver. Bunlar sadece ikimiz arasında kalacak. Kemal'e asla söylemeyeceğim. O yüzden lütfen bana yalan söylemeye kalkma. Emir'le görüşüyor musunuz?
Hayır.
Bana yalan söyleme Zeynep. Emir'i telefonundan aradığını gördüm. Sana bunu daha önce de sormuştum. Bana neden yalan söylüyorsun?
Söylemedim.
Sana neden inanamıyorum peki?
Madem inanmıyorsun, o zaman burada durmamın da bir anlamı yok.
Bu sefer elimden kolayca kurtulamazsın Zeynep. Emir'le iletişim halinde olduğunuzu biliyorum. Şimdi bana her şeyi en başından anlatacaksın.
Ya nereden bu fikre kapıldığını anlamıyorum ki. Benim Emir Kozcuoğlu'yla ne işim olabilir? Hem de evli barklı. Hayret bir şey yani.
Benim hemen kalkmam lazım.
Benim konuşacaklarım bitmedi ama.
Ama benim söyleyecek farklı bir şeyim yok. Boşu boşuna paranoya yapmışsın.
Seni daha fazla zorlamayacağım Zeynep. Emir sana kendini nasıl tanıttı, seni nasıl kandırdı bilmiyorum ama... Emir dünyada görebileceğin en tehlikeli, en içten pazarlıklı, en güvenilmez insandır. Sırf Kemal'i üzmek için seni kullanıyor olabilir Zeynep. Senin canını yakmak için bir an bile tereddüt etmez.
Yanılıyor olamaz mısın?
Görüştüğünüzü kabul ediyorsun yani.
Yo. Yani bir şey kabul ettiğim yok Nihan.
Abla. Ne söylüyorsam seni düşündüğüm için, seni kardeşim gibi gördüğüm için söylüyorum Zeynep.
Kardeşim gibi. Yıllardır sırf Kemal'in kardeşi olduğum için burnunun ucuyla zorla görüştüğün Zeynep, şimdi kardeşin gibi mi oldu?
Zeynep, yanlış düşünüyorsun. Bak sonunda çok üzülürsün.
Emir'le alakam yok. Hem olsaydı da ben çocuk değilim. Bu benim hayatım. Seni korumana ihtiyacım yok yani.
Abin Emir'e selam verdiğini duysa ne olur biliyor musun? Yaşanacakları tahmin etmemen mümkün değil. Şimdi görmüyorsun ama bu işin sonunda canın yanar Zeynep. Ben buna göre göre izin veremem. Engel olmak için her şeyi yaparım.
Senin ablalığına ihtiyacım yok benim. İftira atma yeter. Kafandan hikayeler kurup saçma sapan şeylerle ortalığı ayağa kaldırma lütfen. Benim artık kalkmam gerekiyor. İyi günler.